Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle şahane video ile karşınızdayız. Şimdi makyaj videosu çekeceğiz. İlkinde ve açıyoruz ve kamerayı sabitliyoruz. Burayı ama tabii sen iki dakika. Özür dilerim. Şuradan tutuyorum. Böyle tutacağım. Bir arkadaşlar şimdi ilkinde rujunu sür. Benim dudağım böyle ruj gibi. Normalde öyle değil. Ruj gibi. Ama benim burada da şeffaf. Arkadaşlar ben bir dakikaya geliyorum. Şimdi bu arkadaşlar ben sekiz yaşındayım. Adım Merve. Adım yani Merve. Şimdi, şimdi arkadaşlar ben şimdi biraz yok, parfümsüz olmaz. Ben parfümsüz hiçbir yere gitmiyorum. Arkadaşlar bakın bu kadar. Arkadaşlar sırada odama gidiyoruz. Daha bitmedi arkadaşlar. Merak etmeyin, video daha bitmedi. Bu benim tatlış bebeğim. Adı Minnoş. Arkadaşlar şimdi size odamı tanıtacağım. Böyle bir şey var. Ama ben iki dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, başlattım videoyu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi odamın masası böyle. Böyle.
Böyle. Yatağım bu şekilde şu anlık. Ben yatağımı düzenliyorum arkadaşlar. Sonra yatağımın önceki halini göstereceğim. Kardeşim çorabı arkadaşlar. Bakmayın biraz kendisi değil. Bana ha, o gün çünkü arkadaşlar ben sekiz yaşındayım, o on yaşında. Aramızda çok bir fark yok. Evet. Şimdi arkadaşlar bu benim özel defterim. Ve öbür özel defterim düz. Bu düzü tersi. Arkadaşlar o şimdi başka bir defter gösteriyorum. O defter bu. Evet arkadaşlar. Şimdi yorumlara yazın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Videoyu kapatalım mı yoksa kapatmayalım mı diye yorumda yazarsınız. Evet, kapatalım mı kapatmayalım mı? O zaman kapatmıyoruz. Evet. Arkadaşlar burası böyle. Böyle. Burayı göstermiştim. Burası. Arkadaşlar biraz dağınık. Evet arkadaşlar ben ilk dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar videoyu başlattım. Şimdi şuraya yapalım.
Meryem artık şu telefonu bırak.
Hayır. Hı? Evet arkadaşlar şimdiki böyle. Evet arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Video bitti.